Erbaa Bilgisayar Hastanesi'ndeyiz. Bilgisayarlarınızı buraya kolaylıkla getirebilirsiniz, tamir ettirebilirsiniz. Şimdi bu sektörle ilgilenen bir ticarethane sahibiyle birlikteyiz. Kısaca kendisiyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Efendim, sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Yaptığınız işle alakalı biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Ben Muhammed Aydın. Yaklaşık 30 senedir bu sektörün içerisindeyim. Daha öncesinde lise sonrasında kursiyerlik, kursiyerden sonra stajyer öğreticilik, daha sonra da usta öğreticilik yaparak bilgisayar kurslarında, halk eğitim merkezinde ve ilkokullarda bilgisayar derslerine girdim. Daha sonra askerlik sonrasından sonra 2002 yılında bu işletmeyi kurduk. Şu anda bilgisayar sektöründe hizmet vermekteyiz. Vatandaşlarımıza, halkımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Efendim, sadece tamirat işleri mi yapılıyor yoksa alım satım işleri de var mı?
Evet, bizim sektörün içerisinde bilgisayar satışı, hizmet olarak tamir, evlere servis ücreti, servis hizmetimiz var. Kurumlara servis hizmetimiz var. Bunun haricinde arkamızda servis, gördüğünüz gibi servisimiz var. Teknik servisimizde bilgisayar tamiri yapılıyor. Bunun haricinde güvenlik işi yapıyoruz. Kamera montajı, ondan sonra ses sistemi, kurumlara ve okullara bunları yapıyoruz. Bunun haricinde yazılım üzerine de hizmet veriyoruz. İşte Vega yazılımın Erbaa'daki bayisiyiz. Restoran programları, bunun işte malzemeleri, işte nedir? Yazıcıdır, bilgisayarıdır, işte post cihazıdır ya da termal yazıcıdır. Buna benzer ürünlerini de veriyoruz, hizmetini yapıyoruz. Bu şekilde hizmete devam ediyoruz Erbaa'da.
Peki, çok hızlı gelişiyor ve değişiyor. Bu değişime nasıl ayak uyduruyorsunuz?
Bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Kendimizi yenilemek zorundayız. Yenilemezsek zaten bu sektör ilelebet gidemez. Gidemez çünkü sistem sürekli değişiyor. Mesela benim ilk işe başladığım zamanlarda sistem olarak Windows 3.1 vardı. Şu anda Windows 11 çıktı. Yani kendinizi yenilemezseniz bu sektörde kalamazsınız, kalıcı olamazsınız. O yüzden hızlı değişen bir sektöre ayak uydurmak zorundayız. Ve kendimize sürekli teknolojiyle olsun, internetle olsun yardım alarak bu şekilde kendimizi yenilemeye çalışıyoruz.
Peki efendim, son zamanlarda ortaya çıkan yapay zeka sizin de iş alanınızı etkiledi mi?
Yapay zeka etkiledi mi derken tabii ki etkiliyor. Aslında bize de faydası da oluyor. Etkilediği kadar bize de faydası oluyor. Biz de bir şekilde bir nebze de olsa yapay zekadan faydalanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama ileride daha iyi olacağına inanıyorum. Yapay zekanın bize zararı değil de daha fazla kar olacağını düşünüyorum sektörde.
Anladım. Türkiye'de bilgisayar tamir sektörü sizce hangi durumda?
Bilgisayar tamir sektörü çok ileri seviyede değil. Aslında şöyle söyleyeyim. Bundan 5 yıl önce, pandemiden önce, yani 2020'den önce tamir olayına pek gidilmiyordu. Alım gücü insanların daha iyiydi. Ne yapıyordu insanlar? Bilgisayar bozulduğu zaman veya bir yazıcı bozulduğu zaman yaptırmak yerine yenisini alıyordu. Çünkü arada çok farklar vardı, böyle uçuk farklar vardı. Şimdi artık insanlar ne yapıyor? Yaptırmaya çalışıyor. Nasıl? Çünkü bir bilgisayar alacak bilgisayar, örnek veriyorum şu anda işe yarar bir bilgisayar, kullanılabilir bir bilgisayar 30 bin lira. Bakıyor ki tamiri 5 bin lira, ne yapıyor? Yaptırmayı tercih ediyor. O yüzden dolayı insanlar şu anda tamire yönelmeye başladı. Pandemiden önceki duruma göre konuşuyorum yalnız.
Peki efendim, son olarak bu mesleği seçmek isteyen gençlere ne tür önerileriniz olur?
Teknoloji bence geleceğin mesleği, ekmek yiyeceğimiz bir meslek. Gençlere ben özellikle tavsiye ediyorum. Özellikle üniversite okuyan gençlere tavsiye ediyorum. Meslek edinsinler. Örnek veriyorum, bir öğretmenlik okuyan bir kişi veya bir muhasebe okuyan bir kişi veya bir işletme okuyan bir kişi bunun haricinde başka bir mesleklere yönelsinler ki okul bittiğinde açıkta kalmasınlar. Çünkü çok arkadaşlarım, çok yeğenlerimiz var. Dışarıda üniversiteyi bitirmiş, boşta geziyorlar. Bunun nedeni de sadece öğretmenliğe odaklanmış, işte sadece işletmeye, sadece muhasebeye odaklanmış veya her an hangi bir alana okuduysa o alana şey yapmış. Bence farklı alanlarda meslek edinmeleri, sadece bilgisayar için demiyorum, farklı alanda meslek edinmelerini, mesela bu mobilya olur, bu bir araba tamir olur, teknik olarak, mekanik olarak araba tamir olur veya bir metal işletmesi olabilir, bilgisayar olabilir. Ama bilgisayarın geleceğini bu konuda açık görüyorum. Çünkü artık her şey teknoloji. Biliyorsunuz Baykar'ın da bu konuda çok ileri seviyede projeleri var. Bu projelerde hep teknolojiyle olan şeyler olduğu için bence yeni gençlerimizin bilgisayar konusunda teknolojiye önem vermelerini istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.